Ee, yani barış güzel bir şey. Yani savaşmaktansa barış her zaman yeğ tutulur. Ee, nasıl olursa olsun, ne şekilde yapılırsa olsun barış barıştır yani. Sonuçta toplumsal barışın da sağlanması için bu önemlidir. Ee, Türkiye'nin de Türkiye'deki halklar açısından da çok önemlidir bu. Ee, biz tabii ki bunun ne şekilde, işte niçin, ne amaçla yapılıyor, tabii ki e, e, bundan sonra ne yapılır falan, hani bunlara girmek e, tabii ki o kısımları da önemli ama başlangıçta silahların bırakılması gerçekten önemli bir. Bir kere bunu belirlemek lazım. Bundan sonra ne yapılabilir? Tabii ki herkesin kendine göre bir hesabı var mıdır, yok mudur? O zaman içinde belli olacaktır. Ama e, burada asıl önemli olan husus e, barış ortamının sağlanmasıdır. Bunun için çalışmalarının yapılmasıdır. Bu herkesin açısından da önemlidir. Artık ölümlerin bitmiş olması önemlidir. E, nereden olursa olsun, kimden olursa olsun, nasıl olursa olsun ölüm ölümdür ve ölümlerin olmaması lazım. Yaşam varken yaşamı büyütmek, geliştirmek varken e, savaş, savaşmak kolaydır tabii ki. Yani savaşı çok rahat başlatırsınız, yürütürsünüz. Ama olan gerçekten orada masum insanlar, o halka oluyor. Ee, ben bugün hani Filistin'de de baktığınızda, İsrail'de de olsa, yani sivil halklar aslında orada daha çok gidiyor. Ee, siyaset bir şekilde kuruluyor tepede ama olan maalesef sivil halklar oluyor. Ee, aslında halklar arasında bir sıkıntı bence yok. Halklar bir şekilde mutlaka anlaşıyorlar çünkü acıları beraber yaşayabiliyorlar. Aynı şeylere ağlayabiliyorlar. Ee, bu bağlamda halklar arasındaki o iletişimi, o e, ön yargıları kaldırmak için çalışmalar yapılması gerektiğini düşünüyorum ben. Ve her iki kesim açısından da öyledir. Yani bu işte e, arka planına bakmadan. Sonuçta önümüzde olan, elimizde olan bir barış var, barış imkanı var. Bunu, bunu sağlamak lazım. Çözüm yerinin meclis olması doğaldır zaten. Yani doğal olması gereken de budur. Şimdi mecliste bunun e, ele alınması daha doğrudur kanımca. Tabii ki siyasi partiler bunu başlangıçta hani yıpranmaması adına belki çok e, öne sürmeyebilirler ama nihai olarak bence mecliste bunun çözülmesi gerekir. Mecliste de halka açık olmalı.
Bütün her kesim de buna katkı sunmalı bence. Yani bu anlamda e, meclis çalışması önemlidir. Dediği gibi yani artık bu yola girilmişse bu, bunun için herkesin e, taşın altına elini sokup e, sonuçlandırması lazım yani. Barıştan kimse kaybetmez. Siz demokratikleşmeyi sağlayabilmeniz için öncelikle bütün toplumun katılabileceği bir toplumsal sözleşmenin oluşturulması lazım. Toplumsal sözleşme bütün toplumu e, kendinden bir şeyler görebileceği bir sözleşme, yani katkı sunduğu bir sözleşme olması lazım. Şimdi toplumsal sözleşmelerde tabii ki bahsettiğimizde burada bir anayasanın oluşturulması gerekiyor. Anayasa da halktan gelmelidir. Dolayısıyla bütün kesimlerin katıldığı e, ve kendinden bir şeyler gördüğü bir sözleşme, bir anayasanın yapılması lazım. Anayasa yapıldıktan sonra da tabii ki anayasanın e, demokratik ortamda yapılması lazım. Yani e, bunun için tabii ki siz onun için öncesi gereken şeyler nedir? E, iradelerin serbest bırakılması lazım. Şimdi iradelerler de iradeler de yani ben beni baskı altında tutarsanız ben irademi serbestçe ifade edemem. O ortamın sağlanması lazım. Bunun için öncelikle bazı düzenlemelerin yapılması gerekiyor hakikaten. Ee, ve bütün toplumun katılabileceği S T K'larla birlikte derneklerin, e, dernekler tabii ki önemlidir bence. Yani yöre dernekleri de kendi içinde bir e, karar alıp bunu fikirlerini sunabilmeliler. Katkı sunacaklarından eminim ben tabii ki o anlamda. E, toplumsal sözleşmeyi biz gerçekleştirdiğimizde, yani anayasayı doğru bir şekilde gerçekleştirdiğimizde demokratikleşme de ona göre yasal düzenlemeler yeniden yapılır, kurumlar güçlendirilir. E, güçlü kurumların olması sizi kurumsal bir yapıya getirir. Sizin demokrasinizin güçlü olması için kurumsal bir yapıda olmanız lazım. Kurumsal bir ülke olmanız lazım. Devlet açısından söylüyorum. E, bunu sağladığınız zaman zaten sizin kurumlarınız güçlüyse kolay kolay yıkılmaz. Kolay kolay herkes gelip müdahale edemez. Dolayısıyla birbirini denetleyen kurumlar, örnek veriyorum Sayıştay'ın yapmış olduğu raporlarının uygulanmasını sağlayan, müeyyidesini sağlayan yargı eğer onu kullanıp e, o müeyyideleri uygulayabilecek duruma getirebiliyorsa, o denetlemeyi yapabiliyorsa bu ülkenin işleyişini, devletin işleyişini kolaylaştırır. Dolayısıyla E, güven ortamı doğurur. Güven ortamının doğduğu bir yerde de istikrar oluşur. İstikrarda da siz tabii ki e, çekim alanı olursunuz. Yani ekonomik anlamda da, siyasal anlamda da e, gerçekten e, iyi bir konumda olursunuz. Çekim alanı olduğunuzda da ve komşularınızla da, çevrenizle de bunu e, sağladığınızda gerçekten büyük bir e, bölgesel güç haline de gelip, bölgeyle birlikte bahsediyorum. Örneğin bir Avrupa Birliği gibi bir birlik Orta Doğuda da gerçekleşebilir. E, artık e, halkların bunu sağlaması lazım. Bunu görmesi lazım. Böyle yaklaşırsak bölünmekten çok çoğalmaktan bahsedebiliriz aslında bu, bu yönde baktığımızda. Bugün insanlar e, Avrupa Birliği'ne veya daha gelişmiş Amerika'dır, Kanada'ya göç edeceğine bulunduğu ortam çekim, alma, çekim alanı olduğu zaman oraya sahip çıkar. E, dolayısıyla e, e, tabii biz derneklerden yola çıktık ama e, yani bu anlamda dediğimiz o toplumsal sözleşme önemli gerçekten. Yani bütün derneklerin ya da bütün kesimlerin, S T K'ların da dahil katılması bu anlamda önemlidir. Bir sözleşmenin asıl e, önemli unsuru da serbest irade ile yapılabilmesidir. Dolayısıyla serbest irade de bir ülkede bahsettiğimizde de insanlar e, korkmadan fikirlerini ifade edebilmeli ya da bir baskı altında olabileceğini düşünmeden rahat ifade edebilmelidir. En azından o düşünceye sahip olmalıdır.